Aa, yemek, yemek istiyorum, yemek. Aa, başım. Hamburger, Big Mac menü, Domino's pizza, pide. Aa, karnım aç.
He, ne oluyor burada ya? Kerem kardeşim iyi misin? Kerem kardeşim kendine gel. Ne oldu sana böyle? Ne oluyor?
Abi kafan leziz gözüküyor gerçekten. Aynı pişmiş bir tavuk gibi. Bütün bir tavuk. Hepsini yemek istiyorum.
Oğlum sen, sen kafayı mı yedin lan? Kendine gel manyak. Adama bak ya, yamyam gibi bizi yiyecek açlıktan. Deli misin oğlum sen? Oruçlu değil misin sen?
Evet abi, oruçluyum. Çok açım. Of of.
Oğlum sen demedin mi ben acıkmam sadece susarım diye? Dün gece on beş litre su içmişsin hayvan herif. Bir damacanayı tek başına bitirmişsin.
Evet abi, midem de bulanıyor. Kusacağım şimdi. Hiç yemek yemediğim için çok acıktım. Çok açım. Şöyle bir dilim yemek yesem, bir dilim ekmek yesem ne olur?
Elinin körü olur Kerem. Orucun bozulur. Allah Allah. Öyle şey mi olur? Çok günah. Bunu yapamazsın.
Ama ama abi, bir dilim, bir dilimcik bozmaz ya.
Tövbe tövbe. Oğlum sen kafayı yemişsin. Git bir hava gel. Bak sakın yemek yiyeyim deme, tamam mı? Oruçlusun sen. Orucunu bozamazsın.
Evet abi ya, doğru söylüyorsun. Oruçluyum ben. Orucumu tutmam lazım. Gidip bir hava alıp kendime geleyim en iyisi. Sonra da orucuma devam edeyim.
Aferin aferin. Çık bakalım dışarı. Güzel güzel tut orucunu.
Evet, kendime gelmem lazım. Yoksa oruç gidecek yani. Günaha gireceğiz. Allah Allah.
Aa, Kerem komiser değil mi o ya? Aa, ne haber Kerem komiser ya? Nım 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 nım. Sana ne olmuş böyle ya? Bir betin benzin atmış senin. Hayırdır Kerem komiser? Nım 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 nım. Hasta falan mı oldun ya? Nım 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 nım.
Ya fakir ne yapıyorsun sen ya? Vicdansız herif. Ne yapıyorsun sen?
Ne var Kerem komiser, ne yapmışım? Nım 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 nım.
Ya oğlum oruç tutuyorum ben ya. Allah Allah. Orucum ben, oruç. İnsan bir saygı duyar. Gelmiş önüme löpür löpür kurabiye yiyor ya. Sen nasıl bir adamsın ya? Açım aç.
Kerem komiser açsan bir ısırık da sana vereyim, sen de ye. <laughs> Doyar karnın, ne olacak? Niye küfür ediyorsun bana?
Hayır işte, hayır, yiyemem. Of ya of, yiyemem, orucum diyorum.
Oruç ne demek ya? Allah Allah, o ne öyle?
Oğlum sen daha orucun ne olduğunu bilmiyor musun? Allah Allah, adama bak ya. Arkadaşlar oruç ne demek yorumlara yazın. Fakir daha orucun ne demek olduğunu bile bilmiyor.
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, yorumlara yazın. Oruç ne demek ya? Allah Allah.
Ramazan ayında oruç tutulur fakir. Allah Allah. Çok sevap yani. Sen de oruç tutmalısın. Sahurdan iftara kadar yemek yememen gerekiyor.
He, yemek yememem mi gerekiyor? Allah Allah. İyi de o zaman aç kalırım Kerem komiser.
<laughs> Hey Allah'ım ya, zaten olay da o. Fakirlerin an- durumunu anlamak için aç kalman gerekiyor.
İyi de ben zaten fakirim. Fakirlerin durumunu nasıl anlayayım? Fakir olan zaten benim.
Allah Allah fakir, ben sana laf anlatmayacağım. Daha fazla da yanında durursam daha çok canım çekecek. Ben gidiyorum.
Allah Allah ya, çok garipsin gerçekten. Öm nüm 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 nüm.
Yok yok, olmayacak böyle. Öleceğim açlıktan. Gideyim buradan.
Demek yemek yersen orucun bozuluyor. <laughs> Gösteririm ben şimdi sana Kerem komiser. Sana gününü göstereceğim. Bakalım orucu gerçekten hatırlayacak mısın, hatırlamayacak mısın? Sana çok sinsi bir plan kuracağım. Sonra da orucunu bozduracağım sana. Zaten açlık başına vurmuş. Direkt unutursun. <laughs> Görürsün sen. Evet kızlar, şimdi beni iyi izleyin. Bakın şimdi tam on ikiden vuracağım. Hop çat. Gördüğünüz gibi tam on ikiden olmasa da biraz üstünden vurdum. Nasılım ama? He?
Ay harikasın aşkım. Maşallah aşkım, inşallah aşkım. Ay bir kere Kerem olsaydı daha iyi atardı, tamam mı? Ay hadi oradan. Senin kocan hiçbir şeyi beceremez Aslıcığım. Bak benimkine tam on ikiden vuruyor.
Aynen öyle. Ben tam on ikiden vururum. Benden başka daha iyi ok atan kimse yok bu ülkede.
Ee, ne oluyor burada ya? Ne yapıyorsunuz siz? Ulan fakir, yine mi sen ya? Allah Allah. Seni gördükçe karnım daha çok acıkıyor.
Vay Kerem komiser, demek sen geldin. Aslı polis de senin çok iyi bir atıcı olduğunu söylemişti. Ok atıyormuşsun.
Evet, gerçekten çok iyiyim yani. Üstüme tanımam. Çok profesyonelimdir.
Ya duydun mu? Çok profesyonel. Senden daha iyi yani. Ay hadi oradan. Kimse fakirden daha iyi ok atamaz bir kere.
Aynen öyle. Ben var ya ben, ben bu şehrin en iyi okçusuyum Kerem komiser. Beni asla ama asla ama asla ama asla ama asla yenemezsin.
Ne dedin ne dedin? Asla yenemez miyim? Sen öyle san. Ben var ya ben okçu atışında dünya sıralamasındayım. Zamanında dünya şampiyonluğum da vardı yani. Ama birileri geçti beni.
Allah Allah, gel o zaman yarışalım. Kaybeden kazanana kocaman bir hamburger ya da pizza ısmarlasın. Ne dersin?
Oh, benim de karnım acıkmıştı zaten. Tamam, kabul ediyorum. Kaybeden kazanana kocaman dev boy bir pizza ısmarlıyor. Seni var ya çatır çatır yiyeceğim oğlum. Sen kimsin beni yeniyorsun?
Hadi oradan ya, asıl sen kimsin beni yeniyorsun? Allah Allah ya, şuna bak, beni yenecekmiş. <laughs>
Hadi Kerem, yenersin aşkım. Hadi aslanım benim.
Tabii yeneceğim Aslı. Bir de fakire mi kaybedeceğim? Görürsün sen şimdi. Görürsün.
İyi bakalım Kerem komiser. At bakalım nasıl atıyormuşsun görelim.
Ver bakalım şunu, ver. Şimdi sana nasıl atılır göstereyim. Çekeceksin şöyle, hop, işte böyle.
<laughs> Düşündüğümden de basit oldu yani. Bunu geç de görelim. Neredeyse tam on ikiden. Tam vuruyordum yani. Heh, görürsün. Ben şimdi tam on ikiden vuracağım. Göreceksin.
Ay hadi aşkım hadi fakir, tam on ikiden vurursun canım hadi.
Şimdi bunu iyi izle Kerem komiser. Ders niteliğinde bir atış olacak bu. İyi izle şimdi. Evet böyle geliyoruz ve çat.
Hey arkadaşlar, hayatınızda bir kere bile oruç tuttuysanız hemen kanala abone olup videoya like atın. Bakalım hayatında bir kere bile oruç tutmuş olan kaç kişi varmış görelim.
İşte bu kadar. Seninkinden daha yakın.
Hı, nasıl olur bu ya, nasıl olur?
Hadi bakalım ikinci atışına geçelim.
Hayır ya, gerçekten benden daha yakın attı. İlk turu kaybettim resmen.
Hadi bakalım göreceğiz şimdi kim daha iyiymiş. <laughs>
Kerem aşkım ne olursun daha dikkatli ol. Sen bundan daha iyisini yapabilirsin. İnanıyorum sana.
Merak etme aşkım. Bu seferki atışımda tam on ikiden vuracağım. Hiç merak etme. Evet, sakin olmalıyım. Konsantre olmalıyım. İyice nişan alıp sonra da atmalıyım okumu.
La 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 atamaz ki atamaz ki la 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 la.
Üf, fakire kulak asmamam lazım. Nişan al ve atış. İşte bu. Tam on ikiden vurdum. İşte bu.
İşte bu canım sevgilim benim. İşte bu be. Ay durun be, Allah Allah. Fakir daha atmadı. O da tam on ikiden vurabilir yani.
Aynen ya, daha beni atışımı yapmadım. Ver bakayım şu oku bana Kerem komiser. Tam on ikiden nasıl vurulurmuş bir daha göstereyim sana.
Aynen, rüyanda görürsün. Bunun gibi bir atış yap da görelim. Tam on ikiden vurdum yani. Tam.
İyi tamam, görürsün sen şimdi. Ver şu yayı bana. Şimdi görürsün sen Kerem komiser. İyi izle şimdi beni. İşte geliyor. Aa!
Aa, nereye gitti o ok ya, İnanmıyorum. Uzaya fırladı resmen.
Fakir oğlum, uzaya değil lan, önündekini atacaktın.
<laughs> Evet ya, yanlışlıkla uzaya attım sanırım. Ah be, kaybettim galiba değil mi?
Aynen öyle. Beni yenemeyeceğini söylemiştim. Kaybettin. Şimdi ödülümü getir bakalım. <laughs>
İşte Kerem komiser, buyur. Pizzan burada. Gördüğün gibi enfes bir pizza. Ne güzel sen bana ısmarlayacaktın ya. Tüh ya.
İnanamıyorum gözlerime. Gerçekten harika gözüküyor. Hemen yiyeceğim onu şimdi.
Buyur Kerem komiser, buyur. Afiyetle. <laughs> Tuzağıma düştü işte.
Getir şunu getir.
Nım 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 nım
Yavaş Kerem komiser, şimdi kolumu da yiyeceksin. Hayvan mısın sen? Aa, bu ne açlık böyle ya, adama bak.
Sabahtan beri açım oğlum ben.
Am nım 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 nım.
Ay inanmıyorum. Ne bu açlık böyle? Adam açlıktan ölüyormuş resmen.
He Kerem, ne oluyor burada?
Abi dur ya, karnımı doyuruyorum burada, görmüyor musun?
Ne dedin sen, ne dedin? Karnını mı doyuruyorsun?
Evet abi, niye ki? He? Oruç!
Sen, sen az önce orucunu mu bozdun?
İşte bu kadar. Tuzağıma düştün. Sana söylemiştim. Orucunu bozduracağım demiştim sana Kerem komiser. <laughs>
Abi dur, anlatabilirim. Vallahi benim suçum değil. Benim hiçbir suçum yok. Hepsi bu pislik, bu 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 fakirin yüzünden bu.
Sen demek orucunu bozdun ha? Gel lan buraya. Sen var ya sen bittin eşek sıpası.
Abi dur abi, yapma abi. Vallahi benim suçum değil. İsteyerek yemedim abi.
Gayet de isteyerek yedin yani. Oh canıma değsin.
Ay evet evet löpür löpür yiyordu Kemal abi. Öyle bir ısırık falan da değil yani. Bütün pizzaya daldırdı kafasını.
Demek öyle he? Gel buraya Kerem, gel buraya. Sakın kaçayım deme. Kaçamazsın.
Allah anneciğim olamaz.
Gel buraya dedim, gel.
Aa, şuraya bakın ya, adam araba satıyor şurada. Bir sürü arabası var ya adamın, ne kadar güzel arabaları var. Gideyim de bir tanesini çalayım bari. Zenginim ama yine de para vermek istemiyorum. Bedavaya almak varken neden para vereyim ki? <laughs> Kolay gelsin ustam, bana bir araba lazım.
Tüm birimlerin dikkatine, tüm birimlerin dikkatine. Zengin hırsız harekete geçti. Hırsızlık yapacak.
Anlaşıldı Kerem komiser, tetikteyiz. Hoş geldiniz beyefendi. Hangi arabaya bakmıştınız acaba? Ne tür bir şey istiyorsunuz? Hemen kilitleyeyim size o arabayı.
Ne, kilitleyeceksin mi? Nasıl ya? Allah Allah, bana güzel bir araba lazım. Bana yakışacak şöyle on numara bir araba lazım.
Tamam kardeşim, şimdi en lüks arabamız buradaki Tofaş Şahin. Sana bunu kilitleyeyim ben. Böyle eski göründüğüne bakma. Buradaki en hızlı arabadır ve sesi de mükemmel.
Vay canına, gerçekten mi? En iyi araba bu mu? Tamam, bunu istiyorum o zaman. Bunu alacağım ben. Of be, arabaya bak.
Kendisi gerçekten mükemmel bir arabadır. Diğer arabaların yanında parlar geçer yani. Bir de şu Lamborghini'ye bakın. İğrenç gözüküyor.
Haklısınız haklısınız. Ben Tofaş istiyorum. Şahin istiyorum ben. Acaba bunun fiyatı ne kadar?
Normalde altmış bin lira ama size özel bir müşteri olduğunuz için tam altı yüz bin liraya olur.
altı yüz bin lira mı? Dalga mı geçiyorsun kardeşim sen benimle? altmış bin liralık arabayı bana altı yüz bin liraya mı satıyorsun?
Ne var kardeşim, Allah Allah, kafama göre satarım, sana ne? Allah'ım yarabbim, benim arabam değil mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun he? Allah sana arabayı bir çalayım da görsen şimdi.
Hayır olamaz, arabamı çalıyor. Hayır Şahin'im benim.
İşte çalıştırıyorum arabayı. Of, bu ne böyle? Çok hızlı bu.
Of işte bu.
Zengin hırsız harekete geçti. Hemen önünü kesin. Arabayı çaldı. Hemen kıstırın onu.
İşte kaçıyorum. He, ne oluyor? Hayır olamaz. Her yeri polisler çevirdi. Hayır bu da ne böyle?
İşte hırsız bey, yaptıklarının sonuna geldin. Onca hırsızlıktan sonra içeri gireceksin şimdi.
Olamaz ya Kerem komiser, hem de kaslı hali. Bu arabayı asla çalmamalıydım. Senin burada olduğunu bilmiyordum Kerem komiser, yoksa asla çalmazdım.
Seni gidip pis hırsız seni. Bundan sonra tutuklusun. Hapse atacağım seni. Bir daha asla hırsızlık yapamayacaksın.
Helal olsun Kerem komiser, helal olsun.
Kerem komiser, Kerem komiser sana çok teşekkür ediyorum ya. Benim hayatımı kurtardın. Bu hırsız benim arabamı çalmıştı. Neredeyse arabam gidiyordu, iflas ediyordum. Senin sayende artık arabam geri geldi.
Ne demek beyefendi, bu bizim işimiz ya.
Kerem komiser, size teşekkür olarak sınırsız hamburger ısmarlamak istiyorum.
Ne, sınırsız hamburger mi? Onu boş ver oğlum. Bana ısmarla ya ne olursun, bak arabanı da geri verdim. Hadi bana ısmarla.
Hadi lan oradan dızcı seni, sen benim arabamı çaldın. Sana günahımı bile vermem oğlum ben.
Of ya, hamburgerleri çok seviyordum ben ya, of ya.
Demek bana sınırsız hamburger ısmarlayacaksın öyle mi? İstediğim kadar yiyeceğim yani, hiç ödemeyeceğim öyle mi?
Aynen öyle Kerem komiser. Seni dünyanın en iyi hamburgercisine götüreceğim ve orada sana hamburger yedireceğim.
Oley be, adamsın oğlum sen. Vallahi seni çok sevdim. Hadi gidelim hamburger yiyelim. Ben de gelebilir miyim ya acaba, ne olursunuz?
Hadi lan oradan zibidi.
İşte Kerem komiser burası. Aman tanrım dostum, hamburger mi istiyorsunuz yoksa?
Evet, senin dünyanın en iyi hamburgercisi olduğunu söylüyorlar, doğru mu?
Evet babalık, aynen öyle. Bir kere benim hamburgerimi yiyen birisi bir daha başka asla hamburger yiyemez.
Vay canına, demek öyle he. Peki nasıl hamburgerlerin var?
Come on dostum, bende altın kaplama bir hamburger ve altın kaplama bir kola dahi var. Sen iste yeter babalık.
İnanmıyorum ya, bunlar ne böyle? Tamam onlardan istiyorum, hepsinden istiyorum, yüz tane yiyeceğim.
Ne, yüz tane mi? Ulan araba gitseydi daha iyiydi. Oo, adama bak.
Daha çok ver, daha çok, hadi pişir koysan ben bunları yiyorum.
Aman tanrım dostum, sen doymak bilmez misin? He? Kerem komiser yeter artık, iflas edeceğim. Ne olursun bırak yemeği. Ayrıca kilo alacaksın bak. Çok çabuk kilo alacaksın. Çok kalorili bunlar.
Bana bir şey olmaz, benim metabolizmam çok hızlı bir kere. Beleş hamburger bulmuşum, bırakır mıyım hiç?
Adam resmen hamburgerleri ışık hızıyla yiyor. Şimdi obez olacak. Aman tanrım dostum. Restorandaki her şeyi yedin.
Nasıl yani kardeşim ya, başka yiyecek hiçbir şey yok mu? Arkadaşlar eğer kanala abone olup videoya like atmazsanız benim gibi göbekli olursunuz. Göbekli olmak istemiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Hayır dostum, her şey o senin lanet olası koca göbeğinin içinde. Restoranımı kuruttun resmen.
Hay Allah, ne biçim iş bu ya, ben daha doymamıştım. Allah Allah ya, tövbe estağfurullah.
E beni de yeseydin belki doyardın. Allah'ım yarabbim, iflas ettim senin yüzünden ya, iflas ettim.
Kardeşim sen demedin mi bana istediğini ye diye? Allah Allah, ben de istediğimi yedim işte.
Evet dostum, adam haklı.
Şimdi senin hesabın tam beş yüz bin lira. beş yüz bin lira hamburger hesabı mı olur ya Kerem komiser? Dünyaları yedin resmen.
Vallahi kardeşim yapacak bir şey yok. Cebine sağlık, ödersin sen artık hesabı. Hadi bana müsaade.
Olamaz ya, çekti gitti adam ya, of ya. Evet dostum, şu paralarımı ver hadi, bekletme beni, hadi beş yüz bin liramı ver. beş yüz bin liraya hamburger mi olur? Hain seni, hainsin sen.
Şu karakola döneyim de hırsız ne yapmış bakayım bir.
Kerem komiser, Kerem komiser tam zamanında geldiniz.
Ne oluyor ya? Ne oldu burada böyle? Ne oldu böyle? Bu yıkılmış burası resmen.
Evet Kerem komiser, bu zengin hırsız var ya, kaçmış.
Evet Kerem komiser ya, bu zengin hırsız var ya kaçmış.
Ama ama bu nasıl olur? Buradan nasıl kaçabilir? Bu imkansız. Bizim hapishanelerimiz son derece güvenlikte. Kaçamaması lazımdı buradan.
Ben de anlamadım Kerem komiser, kaçmış işte, kırmış demirleri ya.
Ulan şimdi ben gösteririm ona. Yaktım çıranı oğlum senin. Geliyorum.
Ulan komiserim o göbekle nasıl yakalayacaksınız onu ya? Allah Allah. Neyse gari hayırlısı olsun ya.
Bu hırsız kesin o arabaları çalmaya gider tekrardan. Gideyim de yakalayayım orada onu. Görür o, orada suçüstü yakalayacağım onu.
Gel vatandaş gel, araba satıyorum.
Geliyor, geliyorum kardeşim, hem de bu sefer tüm arabalarını almaya geliyorum. <laughs>
Ulan sen nereden çıktın yine? Allah Allah, sen hapse girmemiş miydin?
Sen Kerem komiseri hamburger yemeği götürdüğünde ben de hapisten kaçtım. Beni gammazlamak, beni şikayet etmek ne demekmiş göstereceğim sana. Şimdi senin tüm arabalarını çalacağım. Bir tane bile araba bırakmayacağım sende.
Hayır dur, manyak mısın? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Ayrıca senin elli tane kolun mu var kardeşim? Nasıl süreceğim bütün arabaları?
Sırayla geleceğim, bütün arabalarını çalacağım senin.
Sen öyle san. Kerem komiser yakalayacak seni, görürsün.
Asıl sen görürsün. Bu sefer kaçacağım ondan. Çok iyi planlarım var.
Kimse benden kaçamaz. Aha, çok yoruldum. Of. Durun iki dakika bekleyin de bir soluklanayım ya. Çok yoruldum.
Kerem komiser bu halin ne? Göbeğe bak, kocaman davul gibi olmuş. <laughs>
Harbiden Kerem komiser bu ne hal ya? <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Tipe bak, göbeğe bak. <laughs>
Ulan zibidiye bak, ne kıkır kıkır gülüyorsun. Allah Allah, seni buraya tutuklamaya geldim ben bir kere. Hapiste de böyle komik gülebilecek misin bakalım?
Ya bırak Allah aşkına Kerem komiser. O göbeğinle mi yakalayacağım beni? <laughs>
Harbiden Kerem komiser ya, adam benim dükkanı boşaltıp gitse sen bunu yakalayamazsın bu göbekle.
Hadi oradan be, iki göbek yaptım diye de beni böyle küçümsemeyin. Bal gibi yakalarım ben bütün suçları. Bak şimdi o zengin hırsız nasıl yakalayacağım.
Ne, beni mi yakalayacaksın? Hadi gel yakala o zaman. Sen beni hayatta yakalayamazsın Kerem komiser. <laughs>
Lan kaçma, gel buraya, gel dedim sana buraya, kaçma dedim sana, gel dedim buraya, sakın kaçma lan, gel lan. Ulan zibidi koşuyor bak.
Kerem komiser sen beni var ya anca rüyanda yakalarsın ya, anca rüyanda. <laughs> Hadi gel Kerem komiser gel, hadi bakalım, hop kaçıyorum bak, hop.
Adam Kerem komiseri maymuna çevirdi resmen ya. Dalga geçiyor Kerem komiserle. Of ya.
Ulan zengin bak biraz daha koşarsan var ya döveceğim seni.
Yakalarsan döversin Kerem komiser. Sen bu göbekle var ya anca bir tane karıncayı falan yakalarsın. Belki de kaplumbağayı.
Bak şimdi Kerem
<laughs> Bak şimdi Kerem komiser, gideceğim senin gözünün önünde arabayı çalacağım.
Hayır zibidi dur dedim sana, dur sakın çalma.
Hadi aldım gidiyorum ben bu arabayı.
Hayır hayır geri getir o arabayı. Geri getirdim dedim sana ya. Of ya adam aldı gitti arabayı. Kardeşim senin araba vardı ya o artık yok ya, onu çaldılar.
Ya Kerem komiser sen ne biçim polissin ya? Arabamı çaldırdın ya of ya. Ne olacak şimdi, ne yapacağım ben? Arabam gitti, ne satacağım ben?
Kardeşim ne yapayım, benim suçum mu ya? Allah Allah, bana o kadar hamburgeri yemeseydim ben de böyle domuz gibi şişmezdim. Hepsi senin yüzünden oldu. Beni şişmanlattırdın böyle.
Ben mi dedim sana bütün mağazayı ye diye ya? Gittin adamın tezgahındaki her şeyi yedin. Bana ne Kerem komiser ya, bana ne? Ben arabamı geri istiyorum, bana ne?
Hey Allah'ım ya, git al o zaman kardeşim, bana ne Allah Allah. Bana ne senin arabandan. Polislikten de istifa ediyorum ben, anladın mı? Sizle mi uğraşacağım be?
Nasıl istifa ediyorsun ya? Dur Kerem komiser gitme, arabam çalındı. Adama bak ya, işi bıraktı. Of ya.
Ne yaparsanız yapın kardeşim. Sizle uğraşmayacağım ben bundan sonra. Allah Allah ya.